Masalımızın adı İki Baykuş. Bir zamanlar Nuşirevan adında bir hükümdar yaşıyormuş. Bu hükümdar tahta çıktığı ilk günlerde çok gençmiş. Ülkesini iyi yönetemiyormuş. Sorunlara çözüm bulmaya çalışmıyor, yoksulların dertleriyle dertlenmiyor, dul ve yetimlerle ilgilenmiyormuş. Zamanın çoğunu avlanarak ve gezerek geçiştiriyor. Bu yüzden evler bakımsız, sokaklar kirli, insanlar yoksulmuş. Nuşirevan'ın veziri bütün bunları görüyor ve üzülüyormuş. Bu konuda Nuşirevan'la uygun bir zamanda konuşmayı düşünüyormuş. Bir gün Nuşirevan ile veziri ülkede dolaşmaya çıkmışlar. Dolaşırken vezir ülkenin pek çok yerinin harabeye döndüğünü görüyor, üzülüyormuş. Evet. Derken şehirden çıkmış, kırlara, bahçelere gelmişler. Nuşirevan dinlenmek için bir ağacın altında oturmuş. Bu sırada ağaçta iki baykuş varmış. Baykuşlar ötmeye başlamışlar. Nuşirevan vezirine dönmüş. Ah keşke demiş. Baykuşların ne konuştuğunu anlayabilseydim. Veziri gülümsemiş. Ben onların ne söylediklerini anlıyorum demiş. Öyle mi diye sormuş Nuşirevan merakla. Evet, anlatayım isterseniz. Anlat bakalım. Bu baykuşlardan biri diğerinin kızını kendi oğluna istiyor. Kızın annesi de kızıma bir harabe verirsen onu oğluna veririm diyor. Ya peki oğlanın annesi ne cevap veriyor? O da ooo istediğin harabe olsun diyor. Sonra sonrasını nasıl söyleyeyim sultanım? Söyle canım, niye söylemiyorsun? Söylerim ama kızarsınız diye korkuyorum. Kızmam kızmam, sen söyle. Tamam, söyleyeyim öyleyse. Oğlanın anası, duyduğuma göre bu ülkenin hükümdarı ülkeyi hiç iyi yönetemiyormuş. Böyle olduktan sonra o her yeri harabeye çevirir. Biz de sana istediğin kadar harabe veririz diyor. Bunu duyan Nuşirevan ne diyeceğini bilememiş. Ama ülkeyi iyi yönetemediğini de anlamış. O günden sonra adaletli, çalışkan ve dikkatli bir hükümdar olmuş. Ülkesi kısa zamanda çok güzel bir ülke haline gelmiş. Halkı zengin ve mutlu olmuş. Nuşirevan o kadar iyi bir yönetici olmuş ki ünü bütün dünyaya yayılmış. O gün bugündür Nuşirevan çok adaletli bir hükümdar olarak anılır durur. Şimdi sorularımıza geçelim mi?
Geçelim mi sorularımıza?
Evet tabii ki.
Tamam. Harabe ne demektir? A. Geniş yer. B. Yıkık dökük bakımsız yer. C. Hayvanların yaşadığı yer. Sence harabe ne demek?
Tahmin edeceğim.
Hı hı.
Neydi?
Şıkları okuyayım mı tekrar?
Hı hı.
Geniş yer, yıkık dökük bakımsız yer.
Yıkık dökük bakımsız yer.
Doğru cevap. Vezir için hangisi söylenemez? Dikkatli, akıllı, tembel.
Tembel.
Evet, tembel denemez. Vezir çok akıllıydı. Vezir neden üzülüyor? A. Nuşirevan ülkeyi iyi yönetemediği için. B. Hasta olduğu için. C. Kimse onu sevmediği için.
Bir daha okur musun?
Nuşirevan ülkeyi iyi yönetemediği için. Hasta olduğu için. Kimse onu sevmediği için. Vezir neye üzülüyordu?
Ülkeyi yönetemediği için.
Evet, Nuşirevan iyi yönetemiyor yani padişah. Baykuşlar nerede yaşar? A. Harabelerde. B. Tarlalarda. C. Mağaralarda.
Tahmin edeyim.
Hı hı.
Hiç harabelerde diye düşünmüyorum ama öyle diyeceğim.
Evet, harabelerde hatırlarsan oğlan baykuş kız baykuşla evlenmek istiyordu. Kız olanın annesi diyordu ki o kızıma bir tane harabe alırsanız veririm diyordu.
Yani yıkık dökük bir yer istiyor.
Evet, demek ki baykuşlar yıkık dökük harabelerde yaşarlar.
Seviyorlar.
Hı hı. Beşinci soruya gelelim. Adaletli ne demektir? A. İnsanlara yardım etmek. B. Her şeyin hakkını vermek. C. Herkesi sevmek.
Hakkını vermek.
Evet, herkese hak ettiğini vermek adaletli olmak demektir.
Hakkını vermek.
Masalımız da burada bitti.